Herkese merhaba dostlarım. CEEK VR tarafını inceleyeceğiz. CEEK VR tarafında 0.10 centlerde olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Bitcoin'in son zamanlardaki yükselişinden doğan CEEK VR'da da ciddi anlamda 1.0 sildik arkadaşlar. Tabi buradan 0.9 değerlerine tekrardan düşse de 10 cent değerlerine rahatlıkla iğne atabiliyoruz. CEEK VR'da canlı grafikler üzerinden de inceleyeceğiz zaten. Gelişmelere bakacağız. CEEK VR'da Binance'a listelenir mi, listelenmez mi, listelenirse ne olur? Bunları konuşacağız. Güzel bir video olacak. Sizlerin de CEEK VR tarafında daha fazla videolar görmek istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bunlar bizim için çok çok önemli. Yine CEEK VR tarafında heyecanımız, hevesimiz tam diyebiliriz. Niye böyle diyorum? Bitcoin'in özellikle de 20.000 üzerinde tutunursa ki son 2-3 gündür Bitcoin 20.000 bandının altına düşmüyor arkadaşlar. 20.000 bandının üzerinde tutunursa Bitcoin CEEK VR tarafında 15-20 centleri görmemiz çok çok olağan diyebiliriz. Bir iğnelenme yapabilir 15-20 centlere. Oldukça önemlidir bakın bu. Peki diyelim Bitcoin 22.000 bandına geldi ya da 23.000 bandına doğru tırmanışına devam etti. Tabii ki de doğru orantıda CEEK VR'da biz bir yükseliş bekliyoruz. Şuradaki zigzaglanma hareketinin, yani şurada yukarı aşağı zigzaglanma hareketinin tamamen BTC kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. CEEK VR'da. Peki Bitcoin yükselir mi? Bitcoin tırmanışına devam ediyor. Arada aşağıya kırmızı iğnelenmeler atsa da Bitcoin tarafında işler olumlu gidiyor diyebiliriz. %25 Bitcoin içeriye aldı zaten şu anda 24 saatlik volümünde. CEEK VR'da ise yine %25'lik bakın Bitcoin ile hemen hemen doğru orantıda bir içeri alma durumu söz konusu. Yine bakın Bitcoin taraflı 0.77 yeşillenirken CEEK VR'da 0.87, 0.80 yeşilleniyor. Şunu söyleyelim. Net bir şekilde Bitcoin'in gölgesinde ilerlemeye devam ediyor arkadaşlar CEEK VR. Bitcoin'in yükselişiyle birlikte dediğimiz gibi 15-20 sentlere kadar gelebilir. Peki 1 dolar ne zaman olur? Olur mu ya da? Şöyle söyleyelim, 1 dolar olur arkadaşlar. Özellikle de şu an Metaverse tokenlar arasında CEEK VR gerçekten de popülaritesi çok çok yüksek. Hatta Metaverse tokenlar arasında bir numarada diyebiliriz CEEK VR için. Peki 1 dolar olur mu? Olursa ne zaman olur? Binance üzerinde listelenmesi an meselesi diyebiliriz. Binance'da listelenirse CEEK VR'ın önü çok çok açık arkadaşlar. Bizler bu projeye gerçekten ciddi anlamda güveniyoruz. CEEK VR'ın bu projesine. Şöyle canlı grafiklere dönmeden önce CEEK VR'ın resmi Twitter hesabından 2 saat önce paylaşılmış bir projeden bahsedelim. Önümüzde büyük şeyler var diyor CEEK VR için ve roket katmış. Demiş ki CEEK Metaverse takım Davos 23'te güçlendirme blockchain artı CEEK için Global Impact projesi Metaverse'ün sağladığı 5 yol diyor. Burada bizlere yine düşük enerji tüketimi, sürdürülebilir veri depolama, daha az seyahat, daha fazla uzaktan çalışma, operasyonu azaltılmış karbon emisyonları diye eklemişler ve Oldukça ilgi de çekmiş açıkçası. Bu tweet 2 saat önce paylaşıldı. CEEK VR tarafında yine daha önce de söylediğimiz gibi bir diğer gelişme avatarımızı yapabileceğimiz bir yine Metaverse sistemi kurulduğu dile getirilmişti. Yine Metaverse tokenlar arasında CEEK VR'ın 8.43 milyon dolarlık bir hacmi olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Burada da birinci sırada en yakın takipçisi Floki olduğunu da dile getirelim. CEEK VR şu anda Metaverse tokenlar arasında gerçekten de çok çok değerli ve kıymetli bizim için. Yani şöyle toplayalım yavaşça sözümün özü. CEEK VR buradan Bitcoin ile doğru orantı 15-20 centlere gelebilir. En önemlisi Bitcoin'in 20-21 bin bandında tutunabilmesi. Yani buradan aşağı düşmemesi çok çok önemli. Yani Bitcoin 18-17 bin bandına gerilerse CEEK VR'da tekrardan 0.8 değerlerine, 0.7 değerlerine gelebilir. Ama bu sizleri telaşlandırmasın. Aman panik satış, aman şu gibisinden aceleye gelmeden daha sakin, daha kararlı ve umudunuzu kaybetmeden, özellikle bakın sabırlı bir şekilde bu projeye güvenmeniz gerekiyor. Çünkü geleceğin, özellikle de yakın geleceğin en önemli projelerinden bir tanesi Metaverse projesi ve Metaverse denince akla gelen ilk token CEEK VR token arkadaşlar. CEEK VR coin ya da. Bu yüzdendir ki insanların da bekleyişi, sabrı hep bunlarla doğru orantıda diyebiliriz. Bizler umudumuz tam. Yeşillenen grafik bizleri mutlu ediyor. Aşağı iğnelenmeler atsak da high noktası olarak 24 saatte 10.28 bandına geldik. Dediğimiz gibi 11 yapamadık. Canlı grafiği açalım. 11 yapamadık. En son 10.61, 10.59'lara kadar geldi. İğnesini attı. Tekrardan zigzag hareketi. Şuradaki de zigzag hareketi dediğimiz gibi tamamen BTC kaynaklı bir zigzag hareketidir. BTC'yi takip etmekte Bitcoin'in yükselip yükselmeyeceğini araştırmakta fayda var. CEEK VR'ın yükselip yükselmeyeceğini öğrenmek için ve Bitcoin'de de boğa koşusu başlıyor, başladı, başlayacak diyebiliriz. Bitcoin taraflı bir şeylerin geliştiğini, özellikle de Binance'ın da atmış olduğu tweetlerden yola çıkarak Bitcoin tarafında bir şeylerin önünün açık olduğunu çok rahat söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu da doğrudan CEEK VR için de kullanabiliriz bu terimleri. Yine dediğimiz gibi CEEK VR videoları tam gaz devam ediyor. Gelecektir, gün içerisinde videolar atacağız. Sizleri CEEK VR analiz videolarından tamamen mahrum bırakmayacağız arkadaşlar. Mutlaka abone olun. Yorumlarda yorumunuzu belirtin. Bu noktalar alınır mı? Siz hangi noktalardan CEEK VR'ı satın aldınız ve hangi noktalarda satmayı düşünüyorsunuz ya da beklentiniz nedir bu token için? Binance'da listelenir mi, listelenmez mi? Yorumlarda buluşalım dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar, ek kazanç olarak kullandığımız TRX Only sitesine sizler de kayıt olarak ek kazanç sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi biz bu TRX Mining sitesine 10.000 TRX'imizi attık. Hemen hemen 554 dolara tekabül ediyor. Burada da gördüğünüz üzere ve günlük %10 oranında çekiyoruz. Yani 10.000 TRX attığımızda günlük 1000 TRX'imizi çekiyoruz.
10 gün sonra ana paramızı çıkarttıktan sonra her çektiğimiz 1000 TRX bizlerin karı oluyor arkadaşlar. Zaten ana para çıkartmaya da çok çok yaklaştık diyebiliriz. Sizler de aşağı bırakacağım linkten TRX Only sitesini incelemeyi, kaydolmayı unutmayın.